Aşağıyı bitirdiniz mi? Bak şuraya bak. Gel.
Hani nerede var?
Gel. Getir poşetini.
Nereden topladın onu?
Bak bak bak. Bak şuraya bak şuraya. Ganimetleri topla hadi. Daha var mı acaba? Bak şurada da var. Caner diyecek fotoğraf çekmeye mi geldin? Evet. Fotoğraf çekmeye geldim. Burası bahçe galiba. Düşmeyiz değil mi aşağıya doğru?
Yok.
Melezler <laughs> diken toplayacağız diye uçurumdan gitmiş diyecekler.
Burayı biz buradan toplamıştık zaten. Kesmişler burayı biraz da tutmuşlar.
He? Buradan mı topladıydı? Kız yılan çıyan çıkar mı acaba? Kız! Aman dikkat et. Vallahi çok güzel. Bizim köylerde niye yok böyle? Şu aşağıya gitsem bir şey olmaz değil mi? He, hadi.
Olmazsın olmaz, in aşağıya.
İn aşağıya in. İn aşağıya in. Oo. Ay.
Sende ayakkabı var, bizde yok.
Ben eski yaylacıyım anacığım. Tedbirsiz gelemiyorum. Dur. Ay. Şu manzaraya bak ya.
Hadi gel.
Boynu yolum burası.
Bilmiyorum ki. Hadi.
Şantiyeye geldik. Böğürtlenbük. Hava da çok güzel. Doğa da çok güzel. Dağlar bizi bekliyor.
Dağları dolanım. Komar çiçekleri yok, ne çiçekleri, orman gülleri karda. Burada ne varmış? Küçük bir dükkan var. Nerede annem nereye gitti acaba? İlginç bir su birikimi var burada. Benimkiler geliyor.
Emine gelmiyor.
<laughs> Evine canlı cenaze şu an.
Çağır, çağır.
Araba tuttu herhalde.
Gel evine otur ana.
Araba tuttu herhalde. Çay mı içeceksiniz?
Abla sen araba çekersin. Abla bir çek.
Annemin yayla sevdası. Eller ne derse desin, eller ne derse desin bana.
Bak.
Ben bilirim onları, ben bilirim.
Dağları selamla anne.
Çaykara yolları ben bilirim onları, ben bilirim.
Dağlara el salla.
Çıksam yaylalarına o içsem soğuk suları içsem. Çıksam yaylalarına içsem. Kemenceyle kaval gel. Ben ölürsem uşaklar bütün malımı satın. Ben ölürsem uşaklar bütün malımı. Tabutumun üstüne bir kız geçeni atın, bir kız geçeni. Tabutumun üstüne bir kız geçeni atın, bir kız geçeni.
Biz de yapalım.
Bravo ol be Naciye Sultan.
Selamla, el salla.